Evet değerli arkadaşlar, şimdi paralel parka geldik. i yirmi ile olan paralel parkımız ölçüsünü aldı. Dubayı arka kelebekte gördü. Mesafesini görüyorsunuz. Dubayla araba arasında bir insan boşluğu. Vitesini geriye taktı. Yavaş yavaş geri geliyor. Geldi, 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 geldi. Durması lazım. Durdu. Direksiyonunu tam sola çevirdi şimdi. Yavaş yavaş geri geliyor. Kaldırıma teması veya dubalara teması olduğunda kalır. Her iki lastiği sarı çizgiye basmak zorunda. Yavaş yavaş geliyor. Gel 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 bakalım. Ne haber hocam?
Ya hayırdır, boş mu kaldın?
He, ne yapayım hocam? Riske atmadı. Öne aldı tekrar.
Emniyette yazmışlar. Yanındakine de yazmışlar. Araç sahibine de yazmışlar. Ben de
Biraz daha gitsin. Her iki lastiği sarı çizgiye bastığı için parkı tamamlanmış olacak. Parkı tamamlandıktan sonra komisyon görevlisi ve hocalar araca binecek ama çıkışını yapması lazım.
Şu an aslında
Şimdi ön dubaya çarpma ihtimali olduğu için geri gelmesi lazım. Evet. Geri geldi.
Sakin sakin.
Sinyalini verip çıkışını yapıyor. Çıkışını yapmış oldu. Şuradaki arabaya bakalım şimdi. Yine bir paralel park.
İzliyoruz. Yapılması ve yapılmaması gerekenleri göreceksiniz arkadaşlar. Biraz uzak kaldı bu. Bakalım. Umarım yapar. Durup tam sol yapması lazım şimdi. Biraz rüzgar var arkadaşlar. Evet, çok iyi geldi. Şimdi tam sağ yapıp öne alırsa şayet kurtarabilme olasılığı var. Tamamdır. Bu park da başarılı oldu arkadaşlar. Şimdi komisyon görevlileri ve hocalarımız arabaya binip adayımız çıkışını yapacak. Kurtarması için, öndeki dubalara çarpmaması için biraz geri gelecek. Sonra biraz daha güzel. Sonra tam sol yapıp sinyalini verip çıkışını gerçekleştirecek arkadaşlar. Sol taraftan dikiz aynasından kontrolünü sağlaması gerekir. Kurtarmadığı için tehlikeye girmek istemedi. Tekrar geri geldi. Güzel. Garantici arkadaşımız sinyalini verip çıkışını yaptı. Paralel parkta bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bundan sonra yirmi beş metre geri geri gelmeye gideceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın. Videoyu kesmek zorundayım. Görüşmek üzere.